Gamze'nin Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kütür kütür kornişon turşusu tarifi için 1 kiloluk kavanozumuzun içerisine yıkamış olduğumuz kornişonlarımızı alıyoruz. İçerisindeki kornişonların iyice yerleşmesi için arada bir kavanozumuzu sallıyoruz. Ara kısmına bir avuç kadar sarımsak ekliyoruz. Üzerine tekrar kornişon ile dolduruyoruz. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilir ve sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Bu şekilde kornişonumuzu yerleştirdikten sonra üzerine 1 yemek kaşığı dolusu kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 1 çay bardağı sirkeyi ekliyoruz. Kavanozumuzun geri kalan kısmına fokur fokur kaynayan sıcak suyu ekliyoruz. 2 hafta içerisinde turşumuz hazır hale geliyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu şekilde kavanozumuzun kapağını kapattıktan sonra ters çeviriyoruz. Bu şekilde soğuyana kadar bekletiyoruz, kıpırdatmıyoruz kavanozun iyice kapağının kapanması adına. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.